Merhaba arkadaşlar. Bugün alışveriş merkezine gittik. Alışveriş merkezinden ben annem babamdan Littlest Pet Shop miniş istedim. Bugün de onu aldık. İşte bakın burada Woodbury, bir de Blythe var. İçin dışını şimdi inceleyelim. Blythe var dediğim gibi, Woodbury var. Burada Blythe'ın güneş gözlüğü var, çantası var. Blythe'ın vücudu çıkabiliyor şuralardan. Bir bu elbisesi var, bir de bu. Burada da Woodbury var. Gözlerini çok ayrıntılı yapmışlar çantasında. Şimdi açmaya başlayalım. Şimdi yavaş yavaş açalım. Bakın. Çok güzel. Çantası, güneş gözlüğünü çok beğendim. Çok güzel. Saçları plastikten, kağıttan bir şey yapmışlar. Bakın şurada. Şöyle. İşte. Şimdi açalım lastiklerden. Buradan kolayı vardır eminim.
Bebeğimiz çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Epey sallanabiliyor biraz. Elleri hareket etmiyor. Kepi çıkabiliyor bakın. Güllü. Bunu da tekrar takalım. İşte taktım. Şöyle ayakta durması için şeyi de alalım. İşte tamamlandı. Birincisi tamamlandı. İkinci köpüşümüzü de alalım. Bu da arkasından bağlı. Ters tarafa doğru çevireceğim. Çok şirin bir şey. Yavru. Onu da Blythe'ın yanına koyalım. Blythe ve Woodbury. Çantasını da çıkartacağım. İşte. Şimdilik bunu almak istiyorum. Gözlüğünü sonra alacağım. Şuradan Blythe'ın vücudundaki ipi çıkartayım.
İşte çıkarttım. Bunu da koyalım. Blythe'ın bir vücudu. Ayakta tutamıyorum. Neyse şimdilik böyle dursun. Ben onu ayakta tutacağım. Güneş gözlüğü de mavi camları. Güzel bir beyaz gözlük. Onu şimdilik buraya koyacağım. Şu vücudunu takınca bunu da takacağım. Evet, başka bir şey yok. Şimdi Blythe'ın vücudunu çıkartıp şunu takacağım. Şimdi bunu takacağım. Bitti. Bakın. Şimdi çantasının gözlüğünü takacağım. Şimdilik sadece kepini takayım. Onda aslında kepini takmamışlar, güneş gözlüğünü takmışlar. Nasıl ben bakayım, sonra bir video çekince belki bunu da kullanırım. Onu oynatırım. İşte yuvarlak şey düştü ama olsun, ben onu alırım. Bakın. Küçücük tatlı bir miniş var. Ben onu çok sevdim. Gerçekten bir yan yana duralım. Çok şirin çikolata. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın.